Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası açıyoruz. Kutusunu göstereyim istiyorsanız. İşte şöyle. Kıracağım. Böyle.
Beğen gel şimdi. Kulağı sancıyor.
Şöyle kırdık.
Eğer kulağı sancıyor.
Bir tane daha var.
Siz kaçta geldiniz ya?
Çok güzel.
Tarık biz gelirken
Beğenilir.
zayıf çocuk vardı ya. Cenazeni gördüm
İçinde neler olduğunu söyleyeyim. Fıstık ezmesi, badem
Orada bak biliyor musun? Orada yatar var.
Nerede?
Gölgenin altında.
ve
Senede 3-4 tane can alıyor.
çikolata olarak şey. Mis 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 mis.
Çocuk da mı orada öldü?
Çok beğeniyorum yani.
Adam bakalım buyurun.
Göstermiyorum hadi.
Kaç kişiymiş bunlar?
Yani orijinalinden de alacağım.
Ne yemeği yaptın sen?
Patates yemeğine bulgur pilavı.
Aç.
Biri nerede?
Ben yemek yiyeceğim ama çok güzel ya.
Oturan ya hastaneye mi yenge?
Hadi Kayra Ali ya.
Mükemmel mükemmel ya.
Hadi.
Yoğun bakımda mı öyle normal mi?
Neyse ben hemen videoyu kapatıyorum.
Ali ya.
Bye bye.